Bir, iki, üç, söyle.
Annem geliyor. Annem geliyor. Şu anda bence duyduğunuza inanamadınız.
Maşallah.
Ama annem geliyor. Doğru ve gerçek ve inşallah Rabbim nasip ederse bir aya kadar burada olacak.
Bir ay değil. Burada ben bu dükkanda geldim.
Bir aya kadar.
Çocuklar da benim yanımda. Aynı pazarda. Bu karşıda biz çocuklar da o kıyafetler değiştirdim. Ondan sonra burada böyle şeyler 1K oldu. Yani 1000 oldu. Bu şeyler aldı. Bir de pasta aldı.
Hayırlı pazarlar hepinize. Hayırlı pazarlar demek yok mu Rana Bey?
Hayırlı günler.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, bizler kalkalı çok oldu. Şimdi Rana Firoze'nin saçını yapmaya çalışıyor. Dün aldığımız kıyafet parçalarından bir tanesini Firoze'ye giydirdim. Dün zaten çıkarmak istemedi hiç ve bence çok güzel yakıştı. Ariç Fatma da giydi bir tanesini, onu da gösteririm size. Tokalar bakın yerde geziyor. Şu pembeyi al. Aa, Rana. Al, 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 al. Evet, neyse. Muhammed Emre. Muhammed Emre. Muhammed Emre इधर आओ. ये देखो. ये देखो मेरे पास क्या है. Muhammed Emre'ye de bir tane kıyafetini giydirdim, bir takımını. Gayet güzel oldu o da. Yakıştı yani Muhammed Emre'ye. Siz ne yapıyorsunuz? Bu çocuklar ne yapıyor böyle bu sıcakta Allah'ım? Hava çok sıcak bugün. 43-44 dereceye kadar ulaştı. Rana, uzaylı mı yaptın Firoze'yi? Ariç Fatma. Ariç. आप अपने कपड़े दिखाओ, इधर आओ. इधर सामने आओ. Ariç Fatma bakın. Dün şunu giydi, şu takımını. Bence gayet güzel oldu. Saçlarını yaptım, tekrardan bozdu. Yok efendim, ben böyle istemedim. Saçımı toplama. Evet, çok güzel oldu. Ama açık bıraksaydın daha iyiydi sanki. Topuz yaptın ya. Şimdi Ariç Fatma'nınkini de hallet. Şöyle, evet, şöyle saçını yaptır ana. Güzel bir şekilde. Şimdi Ariç Fatma'da sıra. Muhammed Emre bakın nerede geziniyor minnoşum benim. Neyse, anlayacağınız böyle işte. Şimdi evi toparlayayım dedim. Aşkım sen ne kadar güzel gözüküyorsun.
Güzel mi? Yakışmış mı Muhammed Emre'ye? Şimdi ben evi toparlayacağım. Dün bu çocuklar yine oyuncak oyuncak diye tutturdu değil mi Rana? Maalesef akşam yine ben onları almak zorunda kaldım. Ağladılar, bir görseniz kendilerini yerden yere attılar resmen. İşte ben de biraz uygun fiyatlı buldum. Orada bakkaldan aldım bu arada. Şimdi de hepsi yerde geziniyor. Bu kadar yani. Bir tane şey aldı böyle. Pizza oyuncağı mı ne böyle. Şöyle. İşte böyle. Ondan sonra şişesi var. Şöyle bir tane aynası var.
Bugün diyorum,
Firoze'nin makyaj şeyi böyle. Bu da çanta.
bugün bir karar daha var. Bunlar da ben oyuncaklara getirdim.
Götürme o zaman bugün. Allah Allah, bu kadar da ne yani, kafamıza kadar çıktı bu çocuklar.
Tamam getireceğim diyorum zaten ya.
Böyle bakın, Barbie bebek burada attılar oynayıp oynayıp. Bakın boşu boşuna para işte. Daha önce zaten biliyorsunuz şey aldım, kaplumbağa aldım, Firoze'ye, Ariç Fatma'ya baykuş aldım. Aa, bu akşam bu arada şöyle bir şey var. Abdullah'ın biliyorsunuz kanalı var. Ve işte 1000 abonesi oldu. Onun için pasta keseceklermiş. Çocuk yani heveslenmiş. Ne oldu, ne diyor?
Diyorum şimdi gidelim.
Şimdi değil ki, şimdi ne yapacağız orada gidip. Neyse işte böyle iki tane pasta alınacak, kesilecek işte. Çocuk heveslenmiş, kesmek istedi. Annesi de tamam dedi. Öyle ay, böyle beraber keseceğiz. Tamam o zaman evi göstereyim mi biraz? Ev şöyle bakın ne kadar dağınık şu an ev. Şuraları böyle bütün her yeri güzelce temizlenecek şimdi. O zaman ben evi temizleyeyim şimdi biraz. Ortalığı toparlayayım. Bugün yemek konusu ne olacak onu bilmiyorum.
Diyorum bana da para ver, ben para.
Aa öyle mi? Sen parayı da mı biliyorsun? Bak bak bir de hareketlere bak. Para para hareketi bak, para hareketlerine. Rana <laughs> ne kadar çirkin gözüküyorsun öyle yapın. <laughs> Muhammed Emre aşkım içeriye gel. İçeriye al şu çocuğu. Hava çok sıcak dışarıda.
Evet çocuklar para aldıklar. Para aldık. Şimdi bakkala gidiyoruz. अरे पाँव में शोपर है वो तो सीख देखो ना. Dışarıdan bakın ne kadar sıcak.
Bu karşıda dükkan biliyorsunuz. Bu beyaz araba. Bu beyaz. Bu da karşıda evde. Onlar da. Bu arada bunlar evde karşıda. Bu buğday kurumak için koydum. Kurumak için. Burada böyle yapıyorlar. Çok güneş var o yüzden. Evet, çocuklar da bakacağım. Kendi kendi alacağız. Ondan sonra eve. Zaten evdeyim.
Şimdi ben banyoyu yıkadım, evi süpürdüm güzelce. Ve ekmek yapamadım bugün. O yüzden ekmeği dışarıdan aldık. Ariç Fatma da diyor bana bir şey aç buradan telefondan. Dur bakayım. Dur açacağım şimdi. Dur bir bekle. Bu arada Muhammed Emre de uyudu. Muhammed Emre'ye ben şey vermiştim. Buğday yedirdim sütle beraber. O uyudu. Uykuya kaldı. Rana. Sen de mi uyudun? Sen kalk, yemeği ısıttım, ekmek aldırdım. Yemek yiyelim. Şimdi sadece yerleri sileceğim ve halımı falan şey yapacağım, sereceğim. Bir de mutfak kaldı öyle. Uyan Rana. Uyan, yemek yiyelim. Ben de yemekleri ısıtıp şimdi yemek yiyeceğiz hep beraber. Ondan sonra diğer kalan işlerimi halledeceğim. Hem o çocuğu da yatağın üstüne getirin. Sen de kalk oradan.
Evet.
Hamdolsun. Yemeğimizi yedik.
Hamdolsun.
Bugün ne yemeği yapacağım onu bilmiyorum. Neyse şimdi o konuları bırakın bir tarafa. Her gün hep, hep aynı konu. Size çok büyük bir sürprizim var. Çok büyük ama. Çok küçük değil, çok büyük bir sürpriz var. Söyleyeyim mi?
1, 2, 3 söyle.
Annem geliyor. Annem geliyor. Şu anda bence duyduğunuza inanamadınız.
Maşallah.
Ama annem geliyor. Doğru ve gerçek ve inşallah Rabbim nasip ederse bir aya kadar burada olacak.
Bir ay değil.
Bir aya kadar.
Bir aydan önce.
Neyse hemen anlatayım şimdi ne nasıl oldu falan. Aça, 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 ek minute.
Oldu.
वो उधर है कोई कपड़ा उधर से लेकर आओ। Şimdi ben size anlatayım nasıl oldu bu gelişme, nereden çıktı falan. Zaten biliyorsunuz benim böyle bir durumum olsaydı hiç durmazdım. Annemi babamı daha önceden buraya getirtirdim. Benim bir tanıdığım ablam var. Daha önce onunla Instagram'dan tanışmıştık ve ondan sonra işte WhatsApp numarasını falan almıştım. Onunla hep böyle sohbet içerisindeydik. Geçen günlerde bana yazdı.
Neslihan'cığım bu aralar seni çok üzgün görüyorum dedi. Anneni özlüyorsun, babanı özlüyorsun, anlıyorum seni dedi. Ondan sonra işte uçak bileti fiyatlarını, pasaport fiyatlarını falan sordu. Anneni getirsek nasıl olur dedi. Ben de yani gerçekten çok hani mutlu oldum ve inanamadım. Hani çok duygusallaştım gerçekten çünkü biliyorsunuz kaç yıl oldu ben annemi görmüyorum, o da beni görmüyor.
Ondan sonra anne de sordum filan böyle şeyler.
Neyse işte uçak bileti fiyatına, pasaport fiyatlarına falan filan baktık, aramızda konuştuk. Ve o ablamızdan Allah razı olsun binlerce kez. Rabbim ne muradı varsa versin. Ben onun sayesinde böyle bir ümide kapıldım. Benim ailem de öyle. Onlar da duydular, onlar da çok mutlu oldular. Annem de çok sevinçli. Onun dışında işte ablacığım buradan sana da çok teşekkür ederim.
Anne hatta
Annem de sana ayrıca teşekkür ediyor. Ailem de öyle.
ondan sonra bugün anne dedim ben rüyada gördüm.
Evet.
Söyledim sana.
Bana söylemedi aslında, sana bahsetti galiba.
Evet, böyle bana bahsettim. Sen ekmek yapıyordun o yüzden.
Yani anlayacağınız annemin pasaport masraflarını ve vize masrafını ve uçak gidiş geliş masrafını bir ablamız karşılayacak. Çok teşekkür ederim ona. Çok teşekkür ederim. Tüm kalbimle teşekkür ederim.
Ondan sonraki videoda yani söyleyeceğiz yani nasıl oldu, neler oldu.
Dediğim gibi çok mutluyum ben.
Yani böyle videolar gelecek. Ondan sonra annene de konuşturacağız sizinle.
Evet, annemle de bir video çekerim. Zaten gelsin bol bol videolar çekeceğiz. Biz böyle 2-3 gündür hani böyle sürekli konuşuyoruz annemle bu haberi aldığımızdan beri. O da duyduğundan beri çok mutlu.
Sizinle paylaşmak lazımdı.
İşte sizinle paylaşmak istedim. Eminim siz de çok mutlu olacaksınız benim adıma. Hepinize çok teşekkür ederim. Öyle işte. Yani çok büyük bir sürpriz dediğim buydu. Benim için çok büyük bir sürpriz. Kaç yıldan beri ne o beni görüyor ne ben onu görüyorum. Tabii ki de telefonda insan konuşur ama canlı olmak, yan yana olmak, bir evde, aynı bir evde yaşamak daha farklı. Değil mi öyle? Benim çocuklarım bile çok mutlular. Ariç Fatma, Firoze, onların heyecanı, Rana'nın heyecanı, Muhammed Emre'nin heyecanı. Hepsi çok mutlular gerçekten. Öyle. Diğer videoda size başka detayları verip şimdilik şunu bilin. İnşallah ben de o ablanın bana göndereceği parayı bekliyorum inşallah. Pasaport ve vize ve bilet parası falan bana gönderecek. Ben de inşallah anneme göndereceğim. Anneme gittiği an annem de inşallah pasaport işlemlerine başlayacak. İnşallah Rabbim nasip kısmet ederse gelecek. Öyle.
Evet, Muhammed Emre uyandım. Muhammed Emre için de yeniden kahvaltı hazırladık. Bence Muhammed Emre bugün iyi değil.
Biraz ateşi var.
Bak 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 bak.
Bak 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 yedi dedi.
Bak ben doğru dedim ya.
Baba.
Yemedi. Ağzından çıkardı.
Tamam, bunu ben hem de göstereceğim orada hem de oyuncakları da getireceğim. Hı? Ek minute, बैठ उधर. Bak.
Tamam. Pani değil burada.
Burada pani de bhai ko. Sen de gel o zaman.
Aa, ben gelmeyeyim ya. Sen
Bu da ağzını temizle o yüzden de. Bak.
वो एक glass भी लेकर आओ.
Glass भी ले गया ona.
जल्दी कर, जल्दी कर.
O yüzden de bence uyandım bugün.
Ben buna şimdi bir ateş düşürücü vereyim.
Çünkü rahatsız.
Ateşi var bunun. Sen bunu biraz dışarıya getir, biraz hava alsın.
Açça.
Midem bulanıyor diyor.
Diyorum.
Benim işim olmasa ben de gelirdim ama ben mutfağı da halledeceğim. Yemek yapılacak.
Khalo.
Kalonda kal.
Diyorum yumurta sadece yiyeceğim. Kal. Sen yedir diyorum. Yedir.
Evet, şimdi Muhammed Emre'ye bakın. Hasta olduğu için iyi değil, keyfi yerinde değil. Bence Muhammed Emre dinlensin. Rana ve çocuklar gidip gelsinler. Hem zaten kızların dün aldığımız kıyafetlerinden bir iki tanesi onların boyunları o kadar şey değil, açık değil. Onları değiştirecek. <clears throat> O zaman Muhammed Emre dinlensin, olur mu? Olur mu? Siz bir de hep hastaneye mi uğrayacaksınız gelirken? Kek alınacak, kek, pasta. Efendim. Hanci. Hadi o zaman gidin siz.
Tamam.
Burada mı poşet? Onun içinde kızların kıyafetleri var bu arada.
Evet, biz burada geldiler. Şu anda bunlar böyle oyuncaklar da getirdim. Burada başka o salıncaklar da var. Burada birazcık bunlar oynayacaklar. Ondan sonra Abdullah da bizim yanımda geldi. Abdullah diyorum ben almayacağım. Ondan sonra ezan oluyor. Birazdan sonra konuş. Oo, nereye gidiyor? Pompon. Nereye gidiyorum?
Evet, bu son olarak bunlar da değiştirdik. Ondan sonra pazara gidiyoruz. Burada ben bu dükkanda geldim. Çocuklar da benim yanımda. Aynı pazarda bu karşıda biz çocuklar da o kıyafetler değiştirdik. Ondan sonra burada böyle şeyler 1K oldu. Yani 1000 oldu. Bu şeyler aldım. Evet, şimdi bir de pasta aldım. Pasta Abdullah beğendim dedim. Bu pasta alacağım. Ben de یار اتے کوئی لکھ ہی دینا 1K بس اینا کیوں لکھنا ہے۔ Evet, o zaman üstünde bir şey yazdıralım. 1K لکھ دینا 1000۔ ایندے بچے دے فالوور گھٹ۔
ہم follow کریں گے یار آپ۔
Evet, biz geldiler şu anda, biz orada gidiyoruz. Akbar abi de evde. Yani yenge diyorum orada keselim. Ben dedim tamam, orada biz gidiyoruz.
Şimdi evden şu ışığı da aldık. Şöyle göstereyim. Burada çocuklar hala böyle oynayıp dans etmeye devam ediyorlar. Müzik olduğu için kopyalama gelebilir.
Evet, biz eve geldik.
Evet, evimize geldik. Abdullah'ın mutluluğunu hep beraber yaşadık daha doğrusu. İnşallah daha güzel, daha ileride bu şekilde YouTube'da ileriye gider inşallah. Hepimiz mutlu olduk. Sonuçta çocuk heveslendi. Bir hani pasta keseyim dedi. Annesi de onu kırmadı. Hep beraber kesmiş olduk. Umarım bugünkü videomuzu da severek izlemişsinizdir ki zaten bugünkü videomuzun içerisinde çok büyük bir sürpriz vardı. Ben de eminim ki beğendiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolara da bakmayı unutmayın. Heyecanla bekleyin inşallah. Çünkü bundan sonra gelecek videolar biraz daha heyecanlı olacak. Onu da unutmayın. Allah'a emanet olun o zaman. Kendinize iyi bakın inşallah. Yarınki vlogda tekrardan görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.